Bugün Pendik Belediyesi'nin düzenlediği 8. Kitap Fuarı'ndayız. Ki katılımcılara birkaç soru soracağız kitaplarla alakalı ve sonucunda hediye çeklerini vereceğiz. Hadi gelin birlikte içeriği gezelim. Elif, ne tür kitaplar okuyorsun?
Klasik okuyorum.
Peki okuduğun en uzun sayfalı kitap kaç sayfalıydı?
Yani 500 var diye hatırlıyorum.
İstediğin türde Türk Edebiyatı ya da çizgi roman, burada bir sürü kitap var. İstediğini bu hediye çekiyle alabilirsin. Kitap okumayı sever misin?
Çok severim. Yani haftada bir kitap okuyorum neredeyse.
Daha önce Pendik Kitap Fuarı'na gelmiş miydin peki?
Yok, bu ilk seferim oluyor.
Peki hangi türlerde kitap okumayı seversin?
Ya neredeyse her türden ama özellikle roman ve şiir türlerine ayrı bilgim olduğunu
Böyle hediye çekin. Sizi tanıyabilir miyiz? İsminiz nedir?
Songül Kara.
Genelde çocuğunuza hangi türde kitaplar okursunuz? Siz hangi türde kitaplar okursunuz?
Ya ben daha çok tarih seviyorum. Hani geçmişimle alakalı. Teşekkür ederim.
İsmin nedir?
Can Ahmet Açıkkol.
Okuduğun en uzun sayfalı kitap kaç sayfaydı?
Ya 300-400 arasıdır.
Bir hediye çeki var. Bütün fuar boyunca bu çeki kullanabilirsin.
Clap along if you feel like happiness is the truth.